Evet arkadaşlar, şimdi yukarıdayız. Ne yapıyoruz bilmiyorum. Çok eğlenceli.
Uçuyoruz Cem, uçuyoruz. Cem İran'dan geldi. Uçmakdere'de uçuyoruz. Tekirdağ Şarköy.
<laughs> Helal ya. <laughs> Çok güzeldi. Sağ ol, sağ ol hocam.
Bana
Teşekkür. Hoca çok çok tecrübeli. Ben hiç korkmadım, hiç korkmadım.
böyle selam vereyim, pilot selamı.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederiz. Ben ben biraz
Keyfi yerinde Leyla'nın, öyle mi Leyla? Güzel.
Evet, çok güzel, çok.
Evet, çok keyifli bir yolcuydu.
Çok teşekkür ederim.
Uçuş çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Ben teşekkür ederim Leyla. Hadi. Cenk İranlı kardeşimiz İstanbul'da okuyormuş.
Biz oradan geldik değil mi?
Evet. Bak şimdi bir daha çıktılar, görüyor musun?
Ebelfez!
Acele etme. Koş bak. Kalk ayağa. Tamam tamam dur.
Ah, çok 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 güzeldi.
Güzel miydi uçuş Cenk? Süper uçtuk. Teşekkür ederim. Hadi bakalım.
Biz teşekkür ederiz.